Evet, hemen geri döndük. Ben de tam şiiri yeni göndermiştim. Şu anda Mehmet Çetin'in sayfasında efendim programdan önce e, radyodan aldığımız ve paylaştığımız fotoğrafın altında Hicran Aydın Akçakaya şiiri Mavi Ağıt şiirin ismi. E, üç dörtlük bir hece şiiri efendim. E, bakalım nasıl olacak? E, şöyle yapalım. E, belki daha güzel olabilir. E, ben şiirin ilk bölümünü okuyayım. Ondan sonra e, Mehmet Çetin istediği bir yerinden devam etsin. Sonra da bir bölüm daha okuyup bitirelim. Evet, Hicran Aydın Akçakaya Mavi Ağıt şiirinde şöyle diyor. Kulak ver ey sevgili. Yağmurda sazı dinle. Kirpiğimde bir damla, damlada nazı dinle. Dinle bak zemheride nasıl ağlar bir deniz. Denizde mavi ağıt, dalgada sızı dinle.
Kulak ver ey sevgili, yağmurda sazı dinle. Kipriğimde bir damla, damlada nazı dinle. Dinle bak zemheride nasıl ağlar bir deniz. Dinle bak zemheride nasıl ağlar bir deniz. Denizde mavi ağıt, dalgada sazı dinle. Dalgada sazı dinle. Dalgada sazı dinle.
Köpük köpük vurur ya su suya kederinden, İşte o vakit dinle, bir ses gelir derinden. Uçuşunca martılar o beyaz ellerinden, sil gözünün, sil gözünün yaşını. Dilde niyazı dinle.
Köpük köpük vurur ya su suya kederinden. İşte o vakit dinle bir ses gelir derinden.
Uçuşunca martılar o beyaz ellerinden Sil gözünün yaşını dinle, niyazı dinle. Uçuşunca martılar o beyaz ellerinden Sil gözünün yaşını dinle, niyazı dinle.
Dinle sevgili dinle akan suyun sesini. Suya düşen güneşin muhteşem bu sesini. Dinle ki dinsin acın. Tut şimdi nefesini. Kar yağarken gecene kalpteki yazı dinle. Dinle sevgili, dinle akan suyun sesini.
Köpük köpük vurur ya su suya kederinden İşte o vakit dinle bir ses gelir derinden. Uçuşunca martılar o beyaz ellerinden Sil gözünün yaşını dinle, niyazı dinle. Sil gözünün yaşını dinle, niyazı dinle. Sil gözünün yaşını dinle, niyazı dinle. Sil gözünün yaşını dinle, niyazı dinle.